Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle yarım kalan bir ikinci Dünya Savaşı'nı, savaş serimizi daha doğrusu tamamlamaya geldik dostlar. Ee, hemen e, Türkiye'mi Türkiye'mi seçiyorum, Türkiye'mize. Ee, saldırganlığı biraz kısacağım. Ee, bu sefer e, yüzde yüzde oynayacağım. Evet. Ee, Türkiye'yi seçiyoruz dostlar. Yarım kalanı tamamlamaya geldik ve evet. Şimdi bin dokuz yüz otuz altı yılında bir Haziran bin dokuz yüz otuz altı yılında başlıyoruz. Ee, oyun oyuna başladık dostlar. Evet, şimdi on bin askerimiz var burada. Ee, hemen şöyle oyunu beş turluk bir hızlandırma yapacağım. Ee, burada. Ee, hız dört, ee, hız beş yapacağım. Ee, tamam. Hız altıda çünkü kendi kendine tur geçiyor dostlar. Ee, bu yüzden onu da engellemek için hız beş ideal oluyor. Ee, mobilde hızlı tur geçmek istiyorsanız eğer e, hız beşi ay ayarlamanızı tavsiye ederim. Şimdi ee, hemen yüz altmış altı bin dukatımız var şu an. Bakalım ee, kimi alabiliriz? Arnavutluk şu an kimin vasalı? İtalya'nın vasalı mesela. Arnavutluk'a pek sataşmak istemiyorum. Gerçi sataşabilirim. Evet dostlar, e, geri geldim bir saniye. Şimdi Arnavutluk'a dalabiliriz demiştik. Çünkü Arnavutluk düşerse İtalya ile barış yapabiliyoruz. Ki barış gönderiyorlar. Şimdi o zaman e, öncelikle Orta Doğu ve Balkanları halledelim. Yarıda kalan e, şeyimi, şey, serimizde Orta Doğu ve Balkanları halledelim. Hemen Balkan seferlerine başlayalım. Öncelikle Yunanlara dalacağız dostlar. Bu sefer stratejimiz biraz daha farklı. Öncelikle Yunanistan'ı bitirmeyi oynayacağım. Çünkü Bulgaristan'ı bitirince e, Yunanlarla sınırlarımız biraz daha genişlemiş olacak dostlar. Bunun neden, bu yüzden de e, önce Yunanlarla ben bir rahat rahat bir savaşayım. E, yenersek de yeneriz, yenilirsek de yeneriz. Evet, şimdi şuraya ben bir ordu göndereceğim. Mesela e, hızlıca. Ya abi İstanbul'da nasıl liman yok ya? Evet, İstanbul'da liman yok abi. on saatte gelecekler şimdi oraya. Fethiye'den ordu geliyor.
Evet, şimdi on sekiz binlik askerlerimi orada topladık. Ee, Yunanlara karşı bir hemen e, savaşımızı ilan edelim dostlar. Ee, hiç hız kaybetmeden dokuz bin, e, dört bin, dört bin dokuz yüz, evet. Evet dostlar, oradan bize bir çıkarma geliyor. Ben yirmi binlik orduyu buraya göndereceğim. Hatta yirmi bin göndermeyeyim, on üç bin göndereyim oraya. Evet, e, güzel. Oyun yanmasını ben bilerek istedim. E, şimdi Yunanlarla ilk bir savaşımı yapayım. E, büyük ihtimalle tüm topraklarını almaya askerim yetmeyecek. Evet. Evet dostlar, e, şimdi buradan ben bir saldırıya geçeyim. on iki bin, e, evet, e, üç bin buradan sal, oradan beş yüz asker girdi. bin beş yüz, e, bin yedi yüz buradan. Güzel, şimdi e, hemen turumuzu atladık. E, evet. Şuradan bir altı bin göndereceğiz cepheye, ana cepheye. Atina'ya gönderdikten sonra ordumu üç binini buraya böleceğim. Ee, dört yüzünü Sparta'ya göndereceğim. Sparta'ya ee, ve siz de buraya gidin. Heraklion'a asker çıkarmam lazım şu an. Bakalım, liman galiba burada var. Aynen. Heraklion'a gitsen. Sen de ee, şu Çayına toprağına git. Evet. Evet. E, siz de Heraklion'a gittikten sonra bir tek Rodos adası mı kaldı şimdi? Yok. Bu gitmiyor. Tamam. Şunu da bir ararım o zaman dostlar. Ee, şu Rodos'u da bir ararım hemen. O da bir aradan çıksın. Evet. Öncelikle Yunanlara dalmamız iyi olmuş dostlar. Ee, böylece onları aradan çıkarmış olduk. Sonra daha, daha büyük sınırlarımız olmadan hemen ee, aradan çıkarmış olduk.
Ee, hemen şuraya ben bir liman inşa edeyim dostlar. Biliyorsunuz burada liman yok. Ee, inşaat diyelim. Heraklion'a bir liman inşa ettikten sonra ee, hemen ordumuzu İstanbul'a gönderelim. Ordumuzu İstanbul'a hemen bir gönderelim dostlar. Ve ayrıca ee, hemen şuradan bir liman inşa edelim yine. Ee, bir tur daha atlayalım. Asimilasyonları yapacağız dostlarım, az bekleyin. Ee, çünkü şey e, şu malum Yunan topraklarından çıkmamız lazım. Evet, e, Yunan topraklarından çıkınca asimilasyonları da hallederiz. E, İsyana yönelik teşvikler başlamış. Hemen onları bir giderelim. Evet, e, tüm her yerde sanırım asimilasyonları başlattık sanırsam. Evet, asimilasyonlara hepsinde başladı dostlar. Güzel. E, şimdi evet, Arnavutluk Balkanlarda e, şey İtalya'nın bir vasalı. Evet, İtalya'nın vasalı Arnavutluk. İtalya'ya karşı ben bir savunma yapacağım dostlar. Öylesine basit bir çıkarma atacağım. Ee, asıl saldırımı da Arnavutluk'a karşı yapacağım. Şimdi hemen dilerseniz o zaman Sofya'ya karşı bir arayışlarda bulunacağım dostlar. Ee, iki, Bulgaristan biraz daha zorlayacaktır bizi. Ee, şey karşılık olarak. Ee, şunu da bir adım ileri sokalım hatta. Seni bir dört bin buraya verelim. dört bin de buraya gitsin. dört bin buraya, beş bin buraya, ee, üç bin de buraya gönder. Evet, ee, dört bin. Evet, on beş bin, on üç bin de buradaki deniz şeyine gönderelim. Ya abi dur ya, dur dur. Gitme oraya bir saniye. Hareket. Ee, seni şimdi Sakarya'ya ben böleceğim. Sakarya. Sakarya'ya şuradan bir liman inşa etsene sen. Allah aşkına niye şey yapıyorsun ya? Ta gidiyor bana Fethiye'den. Ha şöyle. Aferin. Tamam. Şimdi e, vasal falan yok dostlar. Hemen bir e, müttefiği de yok. Bir savaşımızı ilan edelim hemen. E, ilişkilerimiz kötü zaten. Bulgaristan'da daralım. E, evet. Ba Bama'ya çıkarma atacağım dostlar. E, Evet, Varma'da biraz direniş yaptı fakat e, şurayı bir dengeleyelim. E, şuradan bir saldırıya kalkarım şimdi. Şuraya geç. Evet, güzel. Şimdi buradan bir saldırı yapacağız. Evet, şimdi buradan saldıracağız ve son olarak da bunu da saldırtalım. Evet dostlar, e, Türkiye olarak e, Balkanları temizliyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda Balkanlar. Evet, e, Balkanlar bizimdi. Şimdi hemen e, bu ordunun beş binini buraya, beş binini buraya. Gene aynı şekilde e, sekiz bin beş yüzün yok dokuz bin beş yüz buraya göndereceğiz. dokuz bin beş yüz abi. Heh. Gene siz de dört bin buraya gönder. dört bin buraya. Şuraya da bir iki binlik bir kuvvet ayıralım. Orada İtalya tehlikesine karşı onlar da orayı bir savunsunlar. Evet. Ee, aynen. Şimdi siz gidin. Ee, şimdi siz de e, bir İtalya'ya karşı şey tehlike oluşturacak tehlike oluşturabiliriz. Yani tehlike oluşturabilir İtalya bize. Bu yüzden e, siz de buradan bir saldırı yapın. Evet, tamam. E, her şey hazır sanırım. Evet, İtalya'ya denizden de rahat yok bu arada. Denizde de. E, evet. Ya şu Age of History'nin kara bağlantıları niye bu kadar şey? Allah aşkına ya. Niye bu kadar kara bağlantısı şey? Evet, e, savaşımı ilan ettim. Birkaç tur sonra, iki tur sonra İtalya'da katılıyor veyahut da bir tur sonra. Bilmiyorum dostlar. E, iyi direnmesi lazım. E, evet, İtalya'da katıldı savaşa. Şimdi hemen ben bir ordumun on bin kişilik e, kısmını İtalya'nın bu buradaki e, şeyine bir çıkarma yapacağız. Şuradan bir dört bin, e, siz de şöyle bir hemen çıkartalım şuraya.
O da zaten orduyu sırf harcamak için şey yaptım dostlar. İtalyanlar bize bir tehlike oluşturmasın diye şey yaptım. Harcadım yani oradaki ordumu bilerek. Arnavutluk'u fethettik dostlar. Arnavutluk, e, şimdi Arnavutluk'u isteyeceğim ben direkt İtalya'dan. Evet, kabul edecektir büyük ihtimal ve kabul edildi. Evet, e, kabul ediliyor dostlar Arnavutluk barışımız yapıldı. E, şimdi e, size hemen ben bir Ankara'ya doğru bir gidin siz. Ankara'ya gidin aynen. E, Türkiye'yi de alacağım. Bir dahaki hedefimiz Yugoslavya Krallığı, onları da dalacağım. Ee, tabii onlar biraz güçlü şu an. Evet. Ee, evet siz de bu arada dostsunuz Birleşik Krallık'la. Dost medeniyetlerde bulunuyoruz. Birleşik Krallık'la biz de. Evet. Şimdi. Evet. Hemen şey yapalım. Asimilasyonlarımızı yapalım. Asimilasyonlarımızı yapalım. <clears throat> Dostlarım. <coughs> Evet. Asimilasyonlar başladı dostlar. Ee, bu arada yirmi beş ekonomi büyümesine verelim. Bufflarımızı vermemişiz. Ee, yirmi yirmi vereceğiz sana. Evet. Ee, beş de araştırmayı verelim. dört verdik. <coughs> Evet, beş verdik dostlar. Türkiye olarak büyüdük. Ee, daha da büyümeye devam edeceğiz. Ee, şimdi ne yapacağız? Sıradaki hedef. Sıradaki hedef kim olsun abi? Franco İspanya'sı biraz e, şey gibime geliyor. Güçsüz ama güçlü gibime geliyor. Ee, İtalya'nın Trablusgarp'taki topraklarında gözüm var dostlar aslında. Ee, oraları alabiliriz. Ama İtalya işte ana, ana topraklarından çıkarma yapmazsa tabii. Ee, şimdi neyse dostlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.